Aurora. Merhaba arkadaşlar. Aurora ile birlikte video çekiyoruz şimdi. Ama Aurora yok. Aurora kızım neredesin? Hadi gel, video çekiyoruz. Arkadaşlar Aurora'yı gördünüz mü? Hiçbir yerde yok bakın. Oyunları buraya sıralamış. Hazırla demiştim odanı. Hazırlamış ama kendi yok. Aurora kızım neredesin? Aurora. <laughs>
O kadar kutu var ki önümde.
Abi buradaymış ya.
Hadi bakalım.
Görmedim ben seni orada. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Aurora kutuların arkasına saklanmış.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi annemin lafını böldüm ama anneciğim özür dilerim ama buradaki oyunlardan birini seçip beraber oynayalım mı? Aa, bu arada söylemeyi unuttum. Anneciğim lütfen söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin tabii ki de hayatım.
Bir defa yanımda ne var? Geçen sefer Barbie diye şaka yapmıştım ve bu defer de yanımızda Tina var.
Vay canına. Tina bugün bize eşlik edecek oyunlarda.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın bir sürü kutu oyunumuz var. Şimdi Aurora buradan içinden seçecek.
Bu arada annem de orada kameranın yanında duruyor. Şimdi oyunlarda o da bize gelecek bir tanesinde.
Evet. Bugün kameraman ben oldum.
Çünkü evet.
Oyunu bu şekilde oynayacağız. Evet bakalım. Aurora'cığım sen seç oyunu. Hangi oyunu oynamak istiyorsan. Bak oradan.
Arkadaşlar o bir de yapacağım çünkü burada bayağı oyun var. Sayabilir miyim anneciğim?
Say anneciğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane oyun var.
Evet, isimlerini biliyor musun peki onların?
Ee, bir tane, e, tamam bazılarını biliyorum ama bazılarını bilmiyorum.
Hangisini biliyorsun?
Bunu, bunun ismini biliyordum ama unuttum.
Bil bakalım ben kimim?
Bil bakalım ben kimim?
Hedef beş.
Hedef beş. Bunu biliyorum. Buz kırma.
Evet, buz kırma.
Bunu hatırlamadım, unuttum.
Onda akıllı küpler, renkli küpler. O da çok eğlenceli.
Ee, parmaklarla eşleştirme.
Becerikli parmaklar. Evet.
Kızma birader.
Kızma birader biliyoruz.
Bunu unuttum.
Ee, Tabu'nun çocuk versiyonu Nebu Junior ve onu da indir bakalım arkadaşlarına gösterelim.
Ve bunu hiç bilmiyorum.
Sanırım bugünkü oynayacağımız oyun.
Bu.
Evet, hafıza oyunu arkadaşlar. Bugün sizinle hafıza oyunu oynayacağız.
Ee, an, e, anne, sakıncası olmazsa şu, şu, şu öne gelip arkadaşlarım oyunu gösterebilir miyim?
Efendim. Tabii ki de hayatım.
Buradan pek kameraya belli olmuyor.
Hemen geldim, yanaştım sana.
Bakın arkadaşlar, bu oyun şimdi size de anlatacağım. Siz de kameranın arkasından oynamanız için. Ee, sanırım içinden ben bunu daha önce de oynamıştım. Ama sanırım içinden şöyle, gördüğünüze göre şöyle şunlar çıkıyor. Ve e, bildiğimize göre şunlar çıkıyor. Hadi bakalım şu kutu oyunlarını anneme vereyim.
Evet.
Sonra oyunumuza başlayalım.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Herkese merhabalar diyecektim ama zaten girişte demiştim.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Aklımı kaçırdım. Unuttum.
Bugün kameramanımız olmadığı için bu şekilde yapıyoruz.
Bu arkadaşlar oyunu, oyun için sahneye annemi ve Tina'yı davet ettim.
Tripod'dan çekiyoruz.
Tina biraz oyun oynamak istemedi.
Benim sadece ellerim görünecek.
İkinci, e, ikinci videoyu da çekeceğiz.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bu videodan sonra örnek olarak bir sürü videolar çekeceğiz artık. E, bu videoda buradaki tatlış uyumak istedi. Biz de şimdi bu oyunu oynayacağız. Yalnız anneciğim şu kutuyu.
Ben önce bir kısaca oyunu anlatayım istersen. Ee, peki anneciğim, anlat hadi bakalım.
Anne ben anlatabilir miyim? <laughs> Buraya gerek yok çünkü zaten biliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar zarı gördüğünüze göre kutusunda da göstermiştim. İşte şu zar elimdeki şöyle küçük bayağı.
Hı hı.
Bunu böyle atıyoruz.
Hoppa. <laughs> Arkadaşlar her bir bölümünde farklı bir renk var. Burada da aslında değişik renkler var.
Evet mesela sarı, mor. Evet ucunda renkler var. Ben kutuyu atacağım. Kutuyu açacağız şimdi.
Kutuyu biz zarımız gitmesin diye.
Evet. Çünkü bizim elimizin ayarı olmadığı için.
Tamam, şöyle dursun.
Böyle içine atıyoruz. Hangi renk geldiyse o rengi burada buluyoruz.
Tamam.
Eğer bulamazsak karşısındaki kişi atıyor.
<laughs> Arkadaşlar Aurora ayaktaydı, yüzü görünmüyor diye otur otur dedim. <laughs> Şaşırdı o da. Kamerada yüzün görünmüyor ayakta durunca. Kalk bir ayağa. Ayağa bir kalk. Bak göbeğin görünüyor sadece. Arkadaşlar Allah aşkına bakar mısınız şunun eteğine, modeline? Siz de böyle yapıyor musunuz? Kış ayında ben böyle kalın sivitlerle dolaşıyorum evin içinde. Bu arkadaşımız böyle tişörtleri giyiyor sivitlerin üzerine. Bunu da zorla giydirdik. Bir de ayağa kalkar mısın lütfen hayatım? Bir de böyle belini bağlıyor tokalarla. Yeni moda bunlar.
Burası sıcak diye.
Evet, klimayı açtık. Sıcak oldu burası. Yoksa hayatta izin vermem bu kadar ince giymesi. Hadi otur bakalım.
Komik bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar?
Söyle.
Anneciğim, anneme söyleyeceğim. Anneciğim eteğimi kaldırma, kilodum görünüyor.
<laughs> Tamam tamam. Eteğin altında kilotu çorap var. Arkadaşlar şimdi ilk ben atıyorum. Başlayabilir miyim?
Evet.
Başlıyorum. Buraya atacağım için hiç görünmüyor. Şuraya atsam rengi görünecek mi acaba? Kamerayı da şöyle yapayım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bugün kameramanımız maalesef yok. Aurora görünüyor musun sen? Evet görünüyorsun.
Ben tamamen görünüyorum.
Evet.
Ayrıca hareket ediyorum.
Rengi ben size söyleyeceğim attıktan sonra.
Pembe!
Evet arkadaşlar pembe geldi. Şimdi bunlardan pembeyi bulacağım.
Burada bul. Anne ben sana bulacağım.
Hayır ben çekiyorum. Sen niye buluyorsun?
Ben sana bulacağım.
Pembe. Bakın daha dakika bir gol bir buldum arkadaşlar.
Pembe buldu, o zaman devam et anneciğim.
Devam ediyoruz. Bulamayana kadar devam edecek. Evet mavi geldi arkadaşlar. Maviye bakıyorum. Mor çektim.
Ben atacağım bir.
Şimdi sıra Aurora'da.
Kırmızı geldi arkadaşlar Aurora'ya.
Pembe.
O da pembe çekti, olmadı. Şimdi ben çekiyorum. Atıyorum. Mor geldi.
Anne. Anne bir saniye.
Mor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buldum.
Anneciğim bir saniye.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ben çok kokuşum. Aşağı bakarsanız bir saniye çocuklar aşağı bakın.
Aşağı bakamıyorlar işte. Kamerayı ben yönetiyorum burada.
Evet. Bacaklarıma anne sen bak arkadaşlarımıza. Anne bacaklarıma sen bak arkadaşlarımıza söyle.
Evet arkadaşlar, külotlu çorap giymiş.
Kokoş.
Altına da <laughs> deniz kızı çorapları ve panduflarını giymiş ve bacak bacak üzerine atmış.
Kok. Kokuş.
Çok kokoşum demeye getiriyor. Evet, bu aralar bizim kızımız çok süslenmeye başladı.
Şimdi değiştirdim.
Hadi sıra sende, ben attım bulamadım. Aurora ile bu oyunda bir üç saati buluyor oynaması.
Ben de
Yeşil geldi bu arada, size gösteriyorum.
sarı.
Sarı devamlı gidip aynı piyonu çekiyor.
Mutluyum.
Kırmızı. Bakın kırmızı geldi. Yalan yanlış olmasın. Mavi çektim.
Şunu çekseydim belki gelirdi.
Yanlış. Al bakalım.
Evet.
Aa evet, kırmızıymış.
Al.
Hayır olmaz, sende sıra.
Anne bir daha kırmızı geldiğinde bunu çek, tamam mı?
Tamam. Bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer oyuna odaklanmazsak yanlış piyonu çekebiliyoruz. Mor buldu. Evet. Bir daha atıyor.
Bir saniye anne arkadaşlarımız inansın diye şuradan çıkıp hemen göstereceğim.
At bakalım. Oradan nasıl çıkacak acaba?
<laughs> Çıkmama gerek yok.
Gel buradan göster. Yanaş kamera.
Arkadaşlar mor geldi bir saniye. Kamera bozuk sanırım.
Kamera şuraya bakacaksın. Aurora hala anlayamadı nereye göstermesi gerektiğini.
Şura. Şura mor ya.
<laughs>
Bakın mor çektim.
Çok zor şartlarda video çekiyoruz arkadaşlar sizin için. At hadi at. Buldum bir daha. Pembe geldi arkadaşlar, bakın pembe.
Aa, buldum.
Buldu vallahi. Hadi devam et, at. Senin piyonların şurada kalsın. Şuraya koy. Ha. Al. <laughs>
Bıdı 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 bu.
Bir saniye. <laughs> Kamerada bir sıkıntı oldu. <laughs> Öyle doğru duruyor. Allah. <laughs> Ayarlayamadım bunu arkadaşlar. <laughs>
Anne.
Efendim.
Bu ara, bu arada arkadaşlar anneme bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Anne.
Efendim. Evet.
Anne komik olmazsa bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şunu dik oturtturma. Memesi görünüyor.
Kendi küçüklük kıyafetini giydirdi Tine'ye arkadaşlar. Onun da omuzları bol geliyor. O yüzden de memişleri görünüyormuş.
Evet.
Ondan kapattık biz de. Evet, iki ikiyeyiz hala. Hadi bakalım. Bu arada ikimizde de pembe ve mor var. Şöyle göstereyim.
İkimiz de aynı renkler var.
İkimizde de aynı renkler bulmuşuz.
Anne ben de pembe mor var. Annem de pembe mor.
Ya sen oturmazsan arkadaşlar sen sadece göbeğini izleyecek.
Evet, ben de görünmüyorum zaten bu ara.
Hayır. Sen neredesin?
Yeşil geldi. Açtım, kırmızı geldi.
Bana sadece yine kırmızı.
İyi de kırmızı değil ki, yeşil attım zaten. At hadi. <laughs> Bu arkadaşlar oyun çok güzel. Biz internet sitesinden aldık, alışveriş sitesinden. Gayet eğlenceli bir oyun.
Pembe.
Pembe buldu. Yeşil çıkmıştı, pembe buldu. Ailecek de oynuyoruz. Çok eğlenceli. Size de tavsiye ederiz. Mavi çıktı. Hadi at bakalım. <laughs> Ne yapıyorum? Büyü mü yapıyorum? Ne yapıyorum? Mor çıktı arkadaşlar bakın.
Kırmızı çıksın dedim.
Sarı. A, koy yerine. Vallahi ben görmezsen. Mavi. Deminden beri alıyordum. Mor ya. Şu öbür tarafındaydı. Arkadaşlar çok zor aslında. Diğerini takip etmeniz gerekiyor. Yoksa bulamıyorsunuz.
Saniye.
Ama Aurora çok sevdi bu oyunu değil mi Aurora? Mor geldi. Hadi bul.
Bu arada anne bir saniye arkadaşlarımıza bir şey söylüyorum. Bu arada arkadaşlar ben niye böyle ayağa kalktığım zaman siz sadece göbeğimi görüyorsunuz. Bir adım, ben bir adım büyük olduğum için <laughs> kafam kameradan çıkıyor. Kafam kameradan çıktığı için dört yaşındayken video çekiyorduk. Şimdi beş yaşına girdim. beş diye on gösteriyorum. beş yaşına girdim. Bu yüzden sadece göbeğim görünüyor. Ayrıca ayağımda büyük şeyler var. Bunun hiç çenesi kapanmıyor ki.
Aurora'nın çenesi kapanmıyor değil mi arkadaşlar? Heh, bir de böyle bir şeyler var. Bu oyun gruplarının ya pulları kayboluyor ya zarları kayboluyor. Ben de sıra mavi attım. Mavi, kırmızı çektim. Yan tarafındakiymiş. Oyna Aurora.
Arkadaşlar anne ayıp olmazsa bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benim elimin ayarı yok. Ya daha demin zarı düşürdüm. Şimdi de bunun ayakkabısını düşürdüm. <laughs>
Arkadaşlar oturduğu koltuk iki kişilik koltuk. iki kişilik çocuk koltuğu ama arkadaş arkadaş sığmıyor nedense.
Anne hayır, üç kişilik. Anne. Arkadaşlar annem şaka yapıyor. Üç kişilik.
Oturur musun hayatım? Hadi atıyor musun sen? Ben tek başıma oynayayım mı? Böyle de bir şey var arkadaşlar. Sıra ona geliyor ama bir türlü bitmiyor bu oyun. Sarı geldi. Çek. Buldu vallahi ya. Ne ballı çocuk ya. Şöyle çevireyim. Ha, hadi bakalım. Atıyorsun bir daha.
<laughs> Ben öyle beni görmüyorsunuz ki. Dur ayağa kalkayım da.
Ayağa kalkma sen de.
Hani ayağa kalkayım da yaptım görmeyin.
Durmuyor, durmuyor. Yerinde asla durmuyor. Arkadaşlar siz de öyle misiniz?
Duruyorum.
<laughs> Kesinlikle durmuyor yerinde. Oyun bakın, bu oyun aslında maksimum on beş dakikaya biter ama bizim evde Aurora ile birlikte neredeyse bir saatte ancak tamamlıyoruz bir oyunu. Bir de diyor ki hadi bir daha bir el daha oynayalım. İki saate çıkıyor. Ben atıyorum. Geçti sıran. Sarı. Pembe buldum. At.
Bunu at.
<laughs> Zar atacağım.
<laughs>
Yeşil geldi. Yeşili bul.
Mavi.
Mavi geldi.
<laughs>
Evet, ben atıyorum şimdi. Pembe. Pembe buralarda bir yerdeydi. Ana yeşil geldi.
Alo? Alo. He tamam. He. He. <laughs> Lena'nın ayağını telefon yaptım. Bir saniye arkadaşlar, çıkıp hemen geri geliyorum.
Neyse, ben oynamaya devam ediyorum arkadaşlar sizinle. Benle birlikte oynayın. Bir el sizin için atacağım. Bir el benim kendim için atacağım. Sarı çıktı. Aha, kendim için buldum. Atıyorum. Bir daha sarı geldi. Bakıyorum, kırmızı geldi. Şimdi sizin için atıyorum. Bakın. Mavi geldi. Mavi şuralarda bir yerdeydi. Siz kazandınız. Bir maviniz var bu arada. Sizin için tekrar atıyorum. Sarı. Mavi bulduk. Olmadı. Bana geçti el. Atıyorum arkadaşlar. Kırmızı geldi. Aha, iyi buldum. Bakın hepsi kapalı. Hile yok. Hiç de kapatmıyorum videoyu. Devam ediyorum. Mor geldi. Sarı çektim. Olmadı. Sizin için atıyorum. Mavi. Kırmızı geldi. Olmadı.
Ben de sizin için atmaya geliyorum.
Sarı. Mavi geldi. Sizin için atıyorum. Mor. Kırmızı geldi. Kendim için attım. Yeşil geldi. Mavi çıktı. Ay, olmuyor. Hadi Aurora. Mor. Çek bakalım, mor mu? Yeşil.
Arkadaşlar bir adım kaybettiniz.
Sarı. Bakın.
Anne.
Sarı.
Anne arkadaşlarımız bir adım kaybetti.
Pembe çıktı. Aha, bakın arkadaşlar ne kadar şanslıyım değil mi? Sen niye atıyorsun? Ben tutturdum. Niye atıyorsun arkadaşım?
Anne.
Hile yapıyorsun ama.
Anne ben kendi hakkımı atmıyorum ki. Ben arkadaşlarımızın hakkını atıyorum.
Sen görünmüyorsun zaten. Oturarak konuşman lazım. Kamerayı oturma pozisyonu ayarladım. Yeşil. Evet, çek. Hadi at.
Ben niye atıyorum? Sen benim hakkımı at. <laughs>
Arkadaşlar size oyun oynarken bu kadar sıkıntı yaratıyorsunuz mu? <laughs>
Çenem yırtılmış arkadaşlar.
Evet. Şimdi bir daha atıyorum. Mor. Yeşil. Allah Allah, hep yeşil çekiyorum ben ya.
Bu arada arkadaşlar koluma dövme... Bu arada koluma makyaj yaptım. O yüzden korkunç olduğu için göstermek istemiyorum.
Anne, bu arada koluma makyaj yaptım. Onlara göstermek istemiyorum korkarlar diye.
Evet arkadaşlar. Aurora çünkü çok korkunç şeyler yapıyor. Ya Allah'ım niye tutturamıyorum? Mavi geldi atıyorum olmuyor. Kırmızı. Aslında Aurora benim bu dikkatimi bozuyor. Mor geldi arkadaşlar. Çekecek şimdi Aurora. Ne çekecek bakalım. Mor bulabilecek mi? Mavi buldu. <laughs> Mor. Yeşil. Ben hep yeşil çekiyorum ya. Atsana Aurora.
Anne, bu arada arkadaşlarıma bir şey göstermek istiyorum. Çekilir misin? Bir şey göstereceğim. <laughs> Nereden çıkacağım lan?
Arkadaşlar küçücük sandalyede oturuyorum burada. Zor şartlarda video çekmeye çalışıyorum. Bir durmuyor yani.
Arkadaşlar kamera, anne kamerayı bana göster.
Kamerayı sana gösteremem tripodda. Hayır. Elleyemezsin.
Anne bana göster. Arkadaşlar zor zor giriyor.
Hı, konuş.
Arkadaş, <laughs> anne konuşmayacağım. Dövmek.
Göster hadi.
Nasıl göstereceğim? Arkadaşlar <laughs> anne çok büyük. <laughs> Anne.
Kızım masayı ayarladık. Ben kendimi göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Aurora, Prenses Aurora kanalına hoş geldiniz. Bu bizim çektiğimiz en zor şartlarda video oldu. Bundan dolayı özür dileriz. Aurora durmuyor bir türlü. Oyunumuz çok eğlenceli.
Anne.
Bu şekilde devam edecek.
Anne. Anne beni göster.
Aurora şimdi
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen göstereceğim.
ne görüyorsunuz arkadaşlar? Işıktan hiçbir şey görünmüyor.
Evet. Işıktan sırf etmiş.
Yani Aurora kolunda eski yapılmış bir dövmeyi gösteriyor ama gözükmedi. Ben şimdi kanalı kapatıyorum, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kal diliyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz hangisi olsun isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Öpüldünüz.